Ama şunu da söyleyip nokta koyayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzünde gezen seyyahin melekleri var. Ne melekleriymiş? Seyyahin. Bunlar geziyorlar. Vazifeleri ne biliyor musunuz? Zikir meclisi, ilim meclisi arıyorlar. Arıyorlar yeryüzünde, dağılıyorlar, arıyorlar, gidiyorlar. Burayı bir buldu bir tane. Gelin gelin gelin, aradığınız burada. Hepsi doluşuyorlar. Birinci kat semaya kadar böyle kanatlarıyla bu meclisi kuşatıyorlar. Allah Celle Celaluhu o meclise direkt rahmetini indiriyor. Lütfunu, keremini indiriyor. Allah Celle Celaluhu en iyisini bildiği halde o meleklerine soruyor. Kullarım ne yapıyorlar? Ya Rabbi seni zikrediyorlar, sana hamd ediyorlar, senin kitabından konuşuyorlar, senin peygamberinin sözlerini anlatıyorlar, senin dostlarından bahsediyorlar. Peki ne istiyorlar benden? Ya Rabbi cennetini istiyorlar. Onlar benim cennetimi gördüler mi? Yok vallahi ya Rabbi görmediler. Peki cennetimi görselerdi nasıl isterlerdi? Vallahi daha şiddetli isterlerdi. İştiyak ile isterlerdi. Peki neyden sığınıyorlar bana? Ya Rabbi cehennemden sığınıyorlar. Benim cehennemimi gördüler mi ki bunlar? Yok vallahi ya Rabbi görme. Peki cehennemimi görse vallahi kafalarını secdeden kaldırmazlar. Sana tek bir isyanları olmaz ya Rabbi. Öyle korkarlardı. Allah'ımız buyurur ki sizler de şahit olun, ben o kullarımın hepsini affettim. Buradan affedilerek çıktığımız garantisi var bak. Ancak meleklerden birisi der ki ya Rabbi bunlar seni zikrediyorlardı ama bir tanesinin niyeti seni zikir değildi. O bir alacak verecek meselesi vardı, ondan gelmişti buraya. Oturup sohbeti bile dinlemiyordu. Kaytarıyordu. Başka bir şey telefonla uğraşıyordu. Sohbet esnasında Hazretimiz diyor ki Kuddise Sirruhu, tesbih, zikir bile çekilmez. Niye? Çünkü o çekeceğin tesbih ne demektir? Ben senin anlattıklarını dinlemiyorum da, takmıyorum da, kabul etmiyorum da demektir. Ya zikir yapacaksın ya sohbet dinleyeceksin. İkisi aynı anda olmaz. O melek de öyle diyor. Ya Rabbi bir tanesinin niyeti burada zikir falan değildi. Ailesine gelmişti buraya işte. Geliyor işte şuna geliyor, buna geliyor, paraya geliyor. Neye geliyorsa işte. Buraya paraya gelecek adam da olmaz da para mara yok çünkü. Ama niyeti burada normal değil yani. Başka bir sebepten gelmiş. Allah'ımız ne buyuracak ona?
Benim kullarım, o zikreden kullarım var ya, o buraya zikir için, Allah için gelenler var ya, onlar benim öyle kullarım ki onlarla oturan da şaki olmaz. Onların hatırına onu da affettim. Buraya ne niyetle gelirsen gel, ya kardeşim arkadaşımı kıramadım geldim. Eyvallah, sen de affedilirsin. Ya benim işte Emrah'tan alacak vardı. Onu da nerede bulacağım? Derviş adam, <laughs> anca burada bulurum. Sohbette bulurum. Onun için sen de affedildin. Ne niyetle gelirsen gel, gel buradan affedilip çıkacaksın. Efendimizin vaadi haktır. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.